Evet. Aerokinezi deniyoruz arkadaşlar. Şöyle koyalım. Şöyle size görün. Aa, şuradan görebilirsiniz. Ben karşıda olacağım. Şöyle koyabilirsem eğer. Sabitleyebilirim, sabitleyemiyorum maalesef. Her neyse. Aa, şöyle yapalım olmazsa. Çevirelim. Böyle daha iyi herhalde. Şimdi ee, ters bir aerokinezi istiyorum. Rüzgar buraya doğru geliyor haliyle cam açık. Fakat ben ters bir döngüyle rüzgarı kullanıp o tarafa düşmesini, yani buraya düşmesini istiyorum. Bakalım yapacak mıyız? Şarjım da azalmış. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, sonunda başardık. Biraz zor oldu ama görüşürüz.